Nazar etme buralıyım.
Hep mal varlığı acıları.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir yere geldim oğlum. Gökkuşağı gökkuşaklar ne kadar güzel lan. Ben gökkuşaklarını bayağı severim arkadaşlarla. Aa bunu açalım bakalım. Allah orada bir şey var. Allah ne oluyor lan? Oğlum sen kimsin lan? Aa telefona konuşuyor. Oğlum beni anneme mi şikayet ediyorsun? Etme etme ne olur etme. Bir dakika. Oğlum ne olur etme ya. Etme ya Allah. Oha oğlum ben bunu ilkokul 1. sınıfta çizmiştim ya. Oğlum bunu niye asmışsınız? Rezil oldum, yemin ederim rezil oldum arkadaşlar ya. Aç şuraya gidelim ya. Vallahi rezil oldum. Utandım arkadaşlar. Bu ne böyle ya? Aha burayı da açalım. Aç aç. Oğlum kafa. Yumruk attım, kafa attım. Yemin ederim kafam acıdı ya. Allah'ım yarıldı, kafam yarıldı ya. Yemin ederim kafam yarıldı. Aa, buradan hızlıca gidelim arkadaşlar. Apo, Apo kardeşim nasılsın? Aç şuraya gidelim arkadaşım. Hop, ben ayrı basıyorum. Hadi açın. Aha vallahi geldi. Hop, oğlum düşecek mi lan Apo? Apo'yu düşüremiyoruz mu arkadaşlar? Aha Apo'yu düşürebiliyoruz herhalde. Bir dakika. Aa, düşmedi ya. Neyse arkadaşlar düşmedi Apo. Biz de düşürmeyelim. Hadi gidelim. Oğlum biz de az değiliz ha. Çocuğu düşürtmeye çalışıyoruz. Neyse hadi şunu açalım. Aha açıldı. Vallahi açıldı ha. Bir dakika arkadaşlar. Apo geliyor mu? Apo gelsene lan oğlum. Yalnız bırakma beni, korktum lan. Aha indik vallahi indik. Nereye geldik lan? Aha yine gökkuşağı oğlum ne kadar güzel. Allah yine bakıcı. Oğlum annemi arayıp arayıp durma. Allah geliyor. Allah. Oğlum koşma. Bir dakika koşuyor bir de ya.
Run.
Bir dakika, bir de koşuyor arkadaşlar. Oğlum şunun tipe bak. Koşma, oğlum koşma, koşma, oğlum koşuyor. Vallahi geldi, yemin ederim geldi arkadaşlar, geldi. Aha oraya basmamız lazımmış. Oğlum niye söylemiyorsunuz lan? Oğlum bir dakika basayım. Arkadaşlar gelme gelme ne olacak? Allah geldi oğlum. Arkadaşlar öptü vallahi, çirkin çirkin öptü ya. Neyse açtık mı orayı? Aha bir daha mı açmamız lazım? Arkadaşlar bunu yine koşuyor ya. Vallahi yine açmamız lazım arkadaşlar, gidip bir daha açmamız lazım ya. Oo. Vallahi var ya bir dakika aç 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 açtık vallahi açtık, geliyor. Vallahi geliyor. Allah'ım ya Rabbim, elinde telefon. Telefona kafama kafama vurur bu şimdi. Kaç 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 kaç. Aha vallahi kaçtık. Aha oh oh arkadaşlar iyi kaçtık lan. Yemin ederim iyi kaçtık. Bir şeye bastık. Aha bunları alıp buraya koymamız lazım. Bir dakika Elif, Elif bir dakika lan. Heh, bir dakika bunu böyle koyalım. Arkadaşlar bunu da alalım. Arkadaşlar biz buradan böyle çıkabiliyoruz mu? Oğlum çıkamıyormuşuz ya. Bir dakika bunu alıp şuraya koymamız lazım arkadaşlar. Koyduk. Elif bir dakika bir çık şuradan ya. Allah Allah. Heh tamam tamam geçtik arkadaşlar. Bak senin yüzünden dur bak. Bak hala bak orada ya. Hala orada. Aa, bir şey daha almamız lazım arkadaşlar. Aha ben anladım. Tamam ventten çıkacağız arkadaşlar. Elif sen de bir şeyler koysana şuraya ya. Münevver bir çıkın ya. Bir çıkın arkadaşım ya. Allah Allah. Aha aha geldik vallahi geldik. Hop bunu da koydum. Aha çok güzel koydum. Buraya zıpladık. Bunu açtık arkadaşlar. Allah oğlum sizin yüzünden zıplamıyorum. Bir çık lan. Bir çık. Heh tamam geçtik. Vallahi var ya sizin yüzünüzden zıplayamıyordum. Bir yürüyün gidin lan. Aha indik. O, ne oldu? Oğlum çıksana lan. Allah Allah. Hira çık ya. Senin yüzünden geçemiyorum Hira ya. Sus sus. Bak benim canım sıkma zaten canım sıkma.
Hep mal varlığı acıları.
Aha sen ne yapıyorsun?
Arabada gaz pedal odayı attım yakaladılar cefa. Sana kötü gel.
Arkadaşım sen ne yapıyorsun? Neden? Aa tamam tamam anladım. Buradan buraya zıplayacağız. Aa gördüm. Tamam. Allah Allah düşeceğiz. Aha vallahi çıktık tamam iyi çıktık. Oğlum bu ne lan? Oğlum evin içinde şey de olmaz ki lan. Tahta mahta var ya. Bu ne arkadaşlar ya? Neyse hadi gidelim arkadaşlar buradan. Hızlı hızlı gidelim de buraya geçelim arkadaşlar. Ben bu bakıcıyı hiç sevmedim. Bu bakıcıda kötü kötü şeyler var ha. Öpüyor öpüyor bir değişik ya. Babaannem gibi öpüyor ya. Aha geldik. Gidemiyoruz mu? Allah'ım gidemiyoruz arkadaşlar. Nereden gideceğiz? Aha tamam şu tahtalı yerlere çıkacakmışız oğlum. Niye söylemiyorsunuz lan? Aha çıkamadık. Oğlum çıkamıyoruz lan. Oğlum buradan çıkamıyoruz. Nereye gideceğiz? Aa vallahi nereye gideceğiz bilmiyorum. Bu nereden gidiyor arkadaşlar? Bu biliyordur lan, bunu takip edelim arkadaşlar. Buradan mı gideceğiz? Tamam ben oradan gittim. Aa şimdi anladım ha. Allah düştük yine ya.
Arkadaşlar düşüp düşüp duruyoruz. Vallahi geçemedik burayı ya. Aha hop evet evet geçtik. Hop buraya da zıpladık. Arkadaşlar buraya gitmemiz lazım. Aha buraya da geldik. Hop aha vallahi çıktık lan. Yeminle çıktık. Aha buraya da geldik arkadaşlar. Tamam tamam tamam, buraya çıktıktan sonra her şey kolay arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun lan? Aha çık tamam. Aha arkadaşlar burada Allah bunlar değmeyeceğiz herhalde. Allah değmiyoruz. Vallahi Allah. Oğlum beyaz beyaz ışınlar var. Allah'ım bunlar elektrikli kesin. Allah ya Resulallah. İyi oldu arkadaşlar. İyi ki çarpmadık. Aha yine var. Bir dakika buradan çıkıp gitmemiz lazım arkadaşlar. Hop. Oğlum ben var ya ben yeminle aa bir daha varmış. Ben çok iyiyim lan. Oğlum yanmadan geçiyorum lan. Aha şimdi bu karşıya gideceğiz herhalde. Evet karşıya da geçtik arkadaşlar. Buradan nereye gidiyoruz biz? Aşağı mı ineceğiz? Oğlum aşağı niye iniyoruz? Madem aşağı gittik niye bizi uğraştırıyorsunuz lan? Vallahi var ya inşallah. Allah Allah vallahi var ya yeşil yeşil pislik suya düşüyorduk arkadaşlar az da. Az da oğlum bu ne? Allah bir Allah'ım geliyor vallahi geliyor. Biz buna bir şey atamıyoruz mu? Aa orada silah varmış. Arkadaşlar o silahı almamız gerekiyormuş ya. Neymiş o? Aha sniper silah. Arkadaşlar hop Allah vurduk. Hop. Al sana al sana al. Oğlum çok güzel atıyorum lan. Oğlum bunu yenmek kolaymış lan. Allah'ım yarabbim çık yürü git. Allah oğlum bu ne lan? Tipe bak. Vallahi yandık lan. Oğlum bu bakıcının sevgilisi mi lan? Vallahi bakıcının erkek sevgilisi. Erkek arkadaş herhalde arkadaşlar bu. Oğlum ne kadar çirkin. İkisi de çirkin. Birbirlerini bulmuşlar. Yürü git lan. Yürü git. Hadi bak zıplıyor oğlum. Bana doğru fena zıplıyor lan bu. Oğlum yemin ederim fena zıplıyor. Bak bir de osuruyor lan. Her zıpladığında osuruyor arkadaşlar. Bu ne böyle? Aha. Vallahi öldürdük ha. Nereden gidiyoruz? Allah.
Umrumdan, umrumdan, umrumdan çıktım yürüdüm. Ayrılarken çıktım yola.
Allah ne patladılar arkadaşlar. Oğlum ne patladılar. Vallahi var ya ölüyorduk ha. Neyse arkadaşlar çıktık en azından. Hadi gidelim buradan. Hop hop bu neymiş? Aha oğlum harf aldık ha. Aha bir de A aldık arkadaşlar. Bir de şuradan bir şey daha alacağız herhalde. Aha C. A B C arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Bu panoyu mu yapıştıracağız arkadaşlar? Arkadaşlar panoyu yok. Ne oldu? Aha A'yı yapıştırdık arkadaşlar. Bir de B'yi yapıştıralım. Aa arkadaşlar böyle mi yapacağız lan? B'yi yapıştıramadık. Arkadaşlar B'yi hala yapıştıramadık. Aa tamam A'ya A'ya. B'ye B'ye. Bir dakika oğlum ben ne kadar gerizekalıyım ya. Herhalde ben çok gerizekalıyım arkadaşlar ya. Yeni fark ettim. Tamam ya. Hepsini yaptık açtık. İyi iyi neyse en azından fark ettik arkadaşlar. Oğlum şurada koltuk varmış. Otursak mı az bir şey. Oh gökkuşakları vallahi var ya. Yemin ederim yoruldum ha. Aa buradan nereye gidiyorum? Aa tamam. Buraya çıkılacak arkadaşlar. Buradan böyle hop tamam gidiyoruz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Evet. Belki yine buldu yolunu. Vallahi var ya biraz salaz malaz ama yolumuzu buluyoruz ha. Harbiden biliyoruz arkadaşlar. Ha gidiyoruz vallahi gidiyoruz hop. Vallahi var ya yemin ederim çok güzel arkadaşlar. Vallahi oho ben daha ne isteyeyim arkadaşlar. Yemin ederim ben daha ne isteyeyim. Aha bir dakika bir dakika oğlum yine elim acıyacak. Aha vallahi acıdı. Elim acıdı ya. Neyse gidelim arkadaşlar. Hadi çıkacağız herhalde buradan. Hop arkadaşlar kaçmamız lazım. Annem babam beni bıraktı gezmeye gitti. Aha yine orada ya. Oğlum şuna bırakılır mı ya? Korkunç yemin ederim korkunç ya. Oğlum ben anne olsam baba olsam çocuğum buna bırakma ben korkarım lan. Oğlum vallahi korktum yine korktum bak dibime kadar geldi. Buradan çıkıp gitmemiz lazım arkadaşlar, hadi gidelim artık ya. Aha vent var. Vallahi vent var lan. Aha hop zıpladık oğlum kaçtık Allah. İyi ki kaçtık Allah'ım düştük ya. Düşmeyecektik buraya. Allah. Oğlum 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 şuna bak lan. Yemin ederim yüksekten zıplıyor. Şunun tipe bak. Allah'ım yarabbim yüksekten zıplıyor lan bu. Oğlum nereye gideceğiz biz? Bir dakika hop hop. Allah'ım ne olur ne olur. Aa tamam buraya gittik. Tamam arkadaşlar. Buradan böyle gideceğiz. Ben şimdi anladım. Arkadaşlar tamam buradaki vente gidecekmişiz lan. Oğlum vallahi çok korktum. Yemin ederim var ya nasıl zıplıyor gördünüz değil mi? Vallahi canavar gibi maymun gibi saldırdı üstüme ya. Allah Allah. Yemin ederim çok korktum. Aha buradan iniyoruz. Allah düştük çok kötü düştük ya lan. Allah'ım yarabbim çok kötü düştük. Hadi şurayı açalım bari arkadaşlar. Allah Allah Allah'ım çok zorlandım ya. Yine çok zorlandım arkadaşlar. Allah İşte bu be. Ama neyse şuradan çıkalım hop hop. Oğlum buralar basit lan. Vallahi buralar bana vız gelir tırıs gider arkadaşlar lan. Bu kadar kolay beklemiyordum ben bu oyunu lan. Hoppala çok güzel geçtik. Aha hop hop. Arkadaşlar buradan oraya zıplardım ama bu kadar yüksek olmasaydı yüksekten korkuyorum arkadaşlar. Zıplayamam oha çok güzel. Hop aha vallahi çok güzel geldik. Allah'ım çok yükseğe çıktık. Buradan düşersem var ya. Buradan düşersem benim ödüm kopar arkadaşlar. Aha hop Allah'ım buradan nereye? Bir dakika bir dakika bir dakika hop hop. Allah'ım çok güzel geldik. Tamam devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz hızlıca geçmiş olduk. Allah'ım düşme ne olur düşme. Oh oh. Oğlum düşersem var ya çok yükseldi ya. Aşırı yükseldi arkadaşlar burası ya. Aha vallahi geçtik burayı da. Hop. Allah'ım zıplamamız gerekiyormuş. Ben de kaldım düşeceğim zannettim. Aha tamam şimdi açıldı arkadaşlar. Hop hop. Tamam burayı da geçtik. Bunlardan çıkıyoruz arkadaşlar. Allah düşeceğiz. İyi bari iyi ki burada düştük arkadaşlar. Öbür tarafta düşseydik var ya. Allah oğlum çıkamıyorum. Nasıl çıkacağım çıkamıyorum. Arkadaşlar ben oraya nasıl çıkacağım lan? Aha vallahi çıktık. Vallahi zorladık morladık çıktık arkadaşlar. Hop ben bu işi biliyorum ha. Vallahi biliyorum. <laughs> Geldik yine arkadaşlar ventin içine. Oğlum burası hep ventte mi geçiyor lan? Biraz sıkıcı sanki burası. Hiç sevmedim ya. Burası bizim ev mi arkadaşlar? Ha herhalde bizim evde. İlkokul tablosu olduğuna göre arkadaşlar. Aha nereye geldik? Yine geldik saçma sapan bir yerlere. Allah. Tamam tamam. Bu zekiliğimi konuşturacağım diyerek Allah. Oğlum ben hiçbir şey konuşturamam lan. Oğlum ben hiçbir şey konuşturamam. Zekilik mekilik bana yalan lan. Aha vallahi geçtik. Tamam arkadaşlar. Biraz yakınlaşalım şöyle. Hop hop. Buraya nasıl açacağız? Allah düşme. Düşme nasıl düştün ya? Allah.
Allah.
Ben şimdi ne yapacağım burada? Ah tamam bir daha alacağım arkadaşlar. Tamam tamam. Hop bir tane daha al arkadaşlar. Aldım. Geldi. Oğlum bir düzgün bırak ya. Ben burayı yapamıyorum lan. Oğlum buradan geçemeyeceğiz gibi lan. Hop. Aha güzel. Vallahi bıraktık güzel oldu. Şimdi buradan almamız lazım bunu arkadaşlar. Karşıya bırakabiliyoruz mu? Allah bırakamıyoruz. Yine kaldık burada. Düşeceğiz yine düşeceğiz. Allah belanı vermesin ya.
See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my
Arkadaşlar yine yapamadık ya. Oğlum iki tane kaldı. Son iki hakkım kaldı arkadaşlar. Son iki de yapmam lazım bunu. Hop tamam birinciyi yaptık arkadaşlar. Birincide sıkıntı yok. Şimdi ikinciyi yapmamız lazım böyle. Oo bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Hadi ne olur ne olur. Aha vallahi doğru yaptım. Yeminle bunu da doğru yaptım arkadaşlar. Bunu almamız lazım. Buradan buraya. Hadi. Oğlum düşeceğiz lan biz düşeceğiz. Yapak diye biz düşeceğiz. Hadi nasıl yapacağım oğlum bunu ya? Aa biraz geri. Aha vallahi yaptım. Bunu da yaptım arkadaşlar. Son bir tane kaldı. Son bir taneyi de yaparsak düşmeden bir dakika hop hop tamam vallahi bunu da yaptık arkadaşlar biz çok zekiyiz lan. Oğlum harbiden yine yaptık. Aha vallahi düşüyordum ha. Az daha düşüyordum bir dakika bekleyin hop tamam. Evet Allah ne oldu? Oğlum görmeden düştük yine Allah oğlum bu çok şey. Allah çok hızlı. Oğlum bu kadar hızlı olmaz. Oğlum bu ne kadar hızlı lan. Oğlum nasıl geçeceğim ben burayı? Aha Allah vallahi aşağı doğru düştük. Aha vallahi zıpladık. Aha buradan da zıplıyoruz lan. Evet zıpladık. Çok güzel oldu arkadaşlar. Buraya da geçtiğimize göre. Aha buradan da zıplıyoruz. Oğlum en sevdiğim yerlerden buralar lan. Aha vallahi var ya lazer diyor arkadaşlar. Hop uçuyoruz. Hop. Allah bir dakika tamam geldik. Uçtuk kapıyı da açtık arkadaşlar. Şimdi bu kapıyı da açalım. Kesin karşımıza var ya canavar çıkacak. Oğlum canavar çıkacak. Yani canavar dediğim bebek bakıcısı. Aa çıkmadı. Oğlum süt içelim. Aa süt var. Oğlum ben süt sevmem ki. Ama buradan geçmek için içmem lazım. Neyse içelim arkadaşlar. Büyüyelim belki büyürüz. Zaten boyumuz kısa.
Nazar etme buralıyım.
Oh canım. Allah! Oğlum sütün bu kadar faydası mı varmış lan? Oğlum süper güçlerim oldu. Oğlum bu kadar hızlı olamam lan ben. Sütün bu kadar faydası olamaz arkadaşlar lan. Vallahi var ya, varsa ben hep içerim arkadaşlar. Vallahi sevdim ha, sütü sevdim ben. Hop. Bundan sonra her şeyde süt içeceğim arkadaşlar. Kolayı bıraktım. Bundan sonra kolayı bıraktım süt. Allah koltuk moltuk var. Oğlum buralar çok kısa lan. Aha vallahi geçti. Ah be oğlum çok da geğirtiyormuş arkadaşlar ya. Vallahi var ya bu süt çok geğirtiyormuş. Yemin ederim midemi bozdu ya. Ben bir daha süt içmesem mi? Allah orada bir şey var. Allah Allah oğlum gördünüz mü? Allah Amerika futbolu mu oynayacağız seninle? Oğlum ben seninle nasıl Amerika futbolu oynayayım? Oğlum şimdi tipe bak bale bale yapıyor lan. Oğlum bale yapma. Aa, aa, oğlum bebek bakıcısı robot oldu lan. Oğlum beni niye böyle saçma sapan şeylere emanet ediyorsun? Oğlum vallahi zıpladık ha. Bilmeden yemin ederim adamın ateşinden zıpladık. Adam diyorum ya, kadın şuna bak ya. Oğlum Allah yine zıpladık. Vallahi var ya yine kurtulduk arkadaşlar. Hadi şunu öldürek ya. Hadi Robo Betty. Allah bana ateş mi etti lan bu? Allah oğlum canımız azaldı lan. Oğlum vallahi canımız azaldı. Oh, düştüm ben. Allah çok kötü patladık ya. Yine çok kötü patladık. Aha arkadaşlar bitiyor. Vallahi bitiyor. Arabaya geldik ha. Arkadaşlar arabaya geldik, oyun bitiyor ha. Oğlum vallahi bitti lan. Oğlum çok da güzelmiş araba. Vallahi arabayı sevdim arkadaşlar. Hop hızlı hızlı gidelim. Vallahi gittik. Nereye geldik acaba? İnşallah bizi saçma sapan bir yere getirmez. Allah'ım duvara yastık çıktım. Aha aha vallahi bitti. Oo, oğlum ben niye bu kadar küçüğüm? Oğlum ben zaten küçüğüm. Niye bu kadar küçülttünüz lan beni? Allah ya Rabbi ya. Bu ne oğlum, tipe bak. Allah şu bebek ne kadar kötü lan. Oğlum şunun tipe bak, çirkin. Allah'ım bu da çok çirkin. Aa, şunları alalım da gidelim arkadaşlar. Bir dakika burada bir şey yazıyor lan. Aha oğlum haberlere çıkmışım. Oğlum beni haberlere vermiş. Oğlum kaçmamız lazım. Hadi kaçalım. Oğlum bir dakika yanlış yere düştüm ya arkadaşlar ya. Kanalıma abone olun ya.
Kanalıma abone olmayın sakın. Sakın olmayın sakın. Kanalıma sakın abone olmayın.
Arkadaşlar tamam neyse, kanalıma abone olun. Bu videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Çikolatalarım, hadi görüşürüz.
Nazar etme buralıyım.
Hep mal varlığı acıları.